Mısır tarihinin en ilginç ve gizemli firavunlarından biri, Hatshepsut'tu. Milattan önce bin dört yüz yetmiş dokuz yılında tahta çıktığında, Mısır'da kadınların hükümdarlığı alışılmadık bir şeydi. Hatshepsut, firavun unvanını üstlenerek hem Mısır tarihini hem de kadın liderler algısını kökten değiştirdi. Aslen bir prenses olan Hatshepsut, Firavun birinci Tutmos'un kızıydı. Babasının ölümünden sonra, üvey kardeşi ikinci Tutmos ile evlendi. Ancak kocası genç yaşta ölünce, taht doğal olarak onun oğlu üçüncü Tutmos'a kalmıştı. Fakat üçüncü Tutmos henüz bir çocuk olduğundan, Hatshepsut geçici olarak Mısır'ı yönetmeye başladı. Bir süre sonra, sadece bir vekil olmanın ötesine geçerek kendini Firavun ilan etti ve tam yetkili hükümdar oldu. Hatshepsut, erkek firavunlara özgü kıyafetler giymeye başladı. Başında kraliyet sakalı takıyor, erkek firavunların taktığı taçları kullanıyordu. Kendisini tanıtırken bile erkek zamirleriyle konuşuyordu. Bu, gücünü pekiştirmek ve geleneklere karşı gelmeden firavunluk iddiasını sürdürmek için aldığı stratejik bir karardı. Onun döneminde Mısır, ekonomik açıdan altın çağını yaşadı. Büyük tapınaklar inşa ettirdi, ticaret yollarını geliştirdi ve dış ülkelerle dostane ilişkiler kurdu. Hatshepsut'un Karnak Tapınağı'ndaki devasa anıtları ve Deir el-Bahri'deki mezar kompleksi, onun büyüklüğünü ve gücünü gösteren yapıların başında gelir. Ancak Hatshepsut'un en büyük başarısı, Mısır'ın iç huzurunu sağlamasıydı. Ülkesini savaşsız, refah dolu bir dönem boyunca yönetti. Siyasi zekası ve stratejik hamleleriyle Mısır'ı güçlendirdi. Hatshepsut'un hükümdarlığı, tarihte en uzun süre hüküm süren kadın firavunlardan biri olarak kaydedildi. Ölümünden sonra ise gizemli bir şekilde adı tarih sahnesinden silinmeye başlandı. Üçüncü Tutmos, Hatshepsut'un ölümünden sonra ondan intikam almak istercesine, onun ismini ve anılarını Mısır'dan silmeye çalıştı. Hatshepsut'un heykelleri parçalandı, mezar yazıtları kazındı ve adı kraliyet listelerinden çıkarıldı. Yüzyıllar boyunca Hatshepsut'un hükümdarlığı unutuldu. Ancak on dokuzuncu yüzyılda yapılan arkeolojik kazılar, onun adını ve başarılarını yeniden ortaya çıkardı. Bu keşifler, Hatshepsut'un Mısır'ın en güçlü ve etkili firavunlarından biri olduğunu kanıtladı. Bu kraliçe, sadece Mısır tarihinde değil, dünya tarihinde de kadınların liderlik konusundaki potansiyelini gösteren en önemli figürlerden biri olarak anılmaya devam ediyor. Beni takip etmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın.